Kimsiz oğlum? Kimsiz lan? Yedek sot var. Sen kimsin? Sen kimsin? Oo! Abi odaklandım ya, yeter diyor.
Oğlum ben böyle oynuyorum. <laughs> Ne yapıyor bu?
Furkan abicim. Oğlum! Vay vuruyorum yok yok vuruyorum. <laughs> Oğlum ben bunu yaptım.
Oğlum vuramadım.
Nasıl vuruyor acaba bunu ya?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Wolfteam videosundan herkese selam. Bugün yanımda Emrecan Gereksiz Oda var. Emrecan'la oynayacağız.
Merhaba.
Furkan Yaman'dan sonra bakalım 40 kill vurabilecek misin?
Abi ben iddiam 45 diyorum. 45'e kapatıyorum ben.
O zaman Emrecan'ın hatırına bu videoya bir 10.000 like istiyoruz arkadaşlar.
Zaman geçmeden falan.
10.000 like.
Arkadaşlar 10.000 like bekliyorum. En az 10.000 like.
Aynen.
Evet. Allah görüyorsun.
Hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz.
Bu arada abi eski Wolf Team'cilerdeyiz ben ya.
Eskilerden kim kaldı? Direkt hemen ilk kill'le başladı bakalım. İlk kill almış.
Arkadaşlar Furkan kaç kilo var abi, hemen söylüyorsun.
Furkan 40 vurdu abi bak. 46 kill, 6'sını ben vurdum, 40'ını o vurdu.
Hop arkadaşlar görüyorsunuz. 2 oldu abi, 2.
2 oldu, dur bakalım.
Öyle öyle.
<clears throat> Yavaş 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 yavaş.
Şimdi abi Furkan'ı geçersem ben Furkan'a ceza verebiliyor muyum?
Verebiliyorsun.
Aha. Furkan vurma. Arkadaşlar arkada. Şşt, görüyor musun?
Oha. Yalnız hızlı başladın abi.
Ana bizim adam mı?
Dur birazcık şöyle gel de kamerada birazcık geri gel.
Tamam heyecan.
Heh, tamam şu an iyi. Süper.
Arkadaşlar.
Ben çıkmıyorum o yüzden.
Bu arada Furkan abi sen oynuyorsun gerçekten, bak ben oynuyorum ha.
<laughs> Tamam.
Güzel oynuyorum arkadaşlar.
Yani şu an
Dünyanın en iyi oynayanı bloodabi.
<laughs>
Bak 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 Furkan abi. Dur.
Oradan bir şey mi yapıyordun ya?
Furkan abi bak, birinciyim ha. Birinci Furkan. Furkan derken Furkan abi demiyorum arkadaşlar, Furkan. Arkanda Furkan var.
Hayır yaptım.
Allah! O üfleme ya. Dur. Kanka birinciyim lan.
Oynuyor şu an birinci bakalım.
Kanka adamın canını ben azaltıyorum ama olmaz ki böyle ya. Arkadaşlar odaklan.
Emrecan ağlayacaksın, oynamayalım.
Kardeşim ağlayan sensin, kolay gelsin. Oha!
Oo.
Oh sese ne oldu?
Patladı ablası de.
Furkan üfleme Furkan.
Diye ses geliyor lan.
<laughs> Kavga çıkacak şimdi.
Arkadaşlar Furkan'a dalabilirim şu an.
Arkadaşlar.
Görüyor musun? Görüyor musun Furkan abi? 11 kill. Oo! Kimsiz oğlum? Kimsiz lan? Yedek sot var. Sen kimsin? Sen kimsin? Oo! Abi odaklandım.
Emrecan sen kaç yaşında oynuyordun lan?
Kanka ben çok 5 yıl önce falan başladım oyuna.
Şunu biraz çekeyim de patlıyor mikrofon. Tamam.
Oğlum. Furkan abi!
Bıçak yiyeceksin. Oo, oha, karşı atak ani saldırı yaptın lan.
Ya abi yapıyoruz işte ya.
Anam bıçak mı attı?
Kardeşim atıyoruz bir şeyler ya.
<laughs> Ya rastgele yaptın galiba.
Aa Furkan abi yakışıyor musun? O kadar ben sana kill kasıyorum.
<laughs> Tamam tamam.
KD'ni.
Helal olsun, helal olsun Emrecan. Harbiden helal olsun.
O değil de Emrecan sayemizde kill kastı ha
Ya helal.
Oğlum kebapçı Celal var lan.
böyle.
Adam.
Abi kebapçı Celal evlat diyor o yüzden. Görüyor musun?
Oha.
Biraz iyi oynuyorum ya, onu söylüyorum arkadaşlar.
Ha, Furkan ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Abi bu konu hakkında hiçbir şey düşünmüyorum yani.
Oha!
Yılları Wolf Team'e vermiş çocuk.
Abi refleks ya.
Düşerken vurdu lan adamı.
Ya bize ona refleks diyorlar ya, lütfen. Lütfen arkadaşlar. Bak bir de şunu yapmayı unuttum. Çıkmıyor.
He.
Emrecan kanalı Wolfteam falan yapak lan.
Wolf Team'e mi başlıyorsunuz?
Abi yemin ederim ben Wolfteam'e ömrümü vermiştim bir ara.
Tamam, sizi hemen takıma alalım.
Yemin et.
<laughs> Tufan abi.
Dark Passage abi, o kadar fotoğrafım var Dark Passage formasıyla.
<laughs>
Oğlum bana olmuyor la formayı.
Ya. Ha? Abi 13 kere ölmüşüm Furkan abi, bir şey olmaz değil mi?
<laughs>
Adın lekelenir mi?
Ya bir şey olmaz oğlum ya, ne olacak?
Ama alıyorum iki. Gerizekalı korktum.
Korktum. Kaç kilo var şu an?
20.
Şu an 20 kill.
Kanka 4 dakika geçti.
Ya. Oyun ne zaman bitiyor?
Kanka.
Dakikası
Oğlum öl.
6 dakikası var.
Ya bu map'te ben de alırım arkadaşlar.
Hop bak bak. Sen de hangi map'te oynadın?
Ya.
Bu map'te ben de alırım.
<laughs>
Sen hangi map'te oynadın?
Hayır mı?
Hani şey var ya bir tane. Neydi o?
Abi orada daha küçük, daha fazla kill kasarsın.
Hayır, orası daha zor değil mi? Bence daha zor.
Ama daha küçük.
Abi öyle de.
Aynı aynı. Aynı.
Abi orası daha zor de.
<laughs> Tamam öyle daha zor.
Evet.
<laughs>
Allah Allah ya.
Vurma! Abi kebapçıya baksana ya.
Kebapçı Celal vuruyor ama.
Bak abi Z show yapayım mı şimdi?
Evlat. Vur bakayım.
Bak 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 bak. Oo!
Abi ne yoktu ondan?
Ona vurdum lan.
Ana vurduğunu düşünsene Emrecan abi.
Şaka <laughs> kanka düşün.
<laughs> Vurdun düşse.
Direkt tebrik ederdim lan.
Kanka yemin bekle lan. Bak Furkan abi senin şöyle bir tane vuracağım, tamam mı?
Emrecan kardeşim klavyeyle gaza geliyor musun acaba?
Bak bak. Oo!
Oğlum bıçak yiyecek, bıçak yiyeceğim, bıçak yiyeceğim.
Oo! Oo!
Taramalı çek, taramalı çek. Bıçak yedin. Yemedin.
Emrecan yapma.
Ne yapıyorsun lan?
Ha yemedin. 50 canım var.
Ben profesyonel olacağım şimdi.
Furkan abiye sen başlatmışsın oyunu, doğru mu?
Kanka Furkan.
Aynen. Emrecan.
Ya abi, ama abi unutmasam var ya, eskisi olsa şimdi arkadaş.
Canım kurban baba yazıyor altta.
Maviyi çek kanka, hiçbir şey bilmiyorsun ya.
Kanka bak bak.
Legend'ı çek, Legend, Legend.
Allah mavi abi, o legit değil.
Ya Furkan işte biliyor ya.
Bıçak yedim.
Ha bıçak mı yedin? Neyse bir şey olmaz.
Ben bir kere bile bıçak yemedim.
Abi Furkan ben sana derim o adam iyi oynuyor diye. Efsane evet, gördün mü?
Allah çarpsın bir adam vardı bize çok güzel oynuyordu.
Kanka.
Güneş miydi neydi lan adamın adı?
Kanka çağır bakayım onu. Bekliyorum.
Aha.
Bir yerden bir ses geliyor, o ne?
Kanka boş ver sus.
Mesaj geliyor galiba.
Bana geliyor.
Ben yatıyorum diyor.
Bana geliyor.
Ben yatıyorum ya. <laughs> Yatma galiba.
Yatıyor burada Furkan Yaman.
Yatıyor orada Furkan.
Görüyor musun bomba atışı? Bu arada arkadaşlar şakasını yapıyorum ben.
Bombayı bile şey atıyor ya.
Ya abi atıyorum.
Altta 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 tara onu, tara tara. Bıçakla bıçakla bıçakla.
Kimsin sen? Ha?
Aha mızrakladın lan abi. Helal olsun.
Bombayı gözüküyor Emrecan.
Oğlum neler yapıyorsun? Yok gözükmüyor.
Emrecan. Kardeşim.
Emrecan Power is.
Kardeşim.
Abi tam çaktı.
Oğlum adam şu an pro oldu, pro pro.
Ya o o dörtlü combo.
Emrecan eve gidince Wolfteam oynuyoruz ha.
Kanka ben zaten oynuyorum.
Eve gidince hemen başlıyoruz ha sonra.
Ben zaten o abi oynuyorum ben ya. Furkan sen eskiden videolarımız da çok eskiden.
Aynen eski videolarımız da var kanka, doğru.
Ya Furkan sen daha yokken Furkan kardeşimiz Furkan abi.
Oğlum ben ilk defa oynadım lan.
Aynen ama ilk defa
İlk
Bak bak bak
oynadı. İlk
defa, ilk defa.
abi kaybedince böyle demek olmaz şimdi.
defa oynadı. Ama ilk defa oynadı, doğru söylüyorsun.
Oğlum Allah çarpsın ilk defa oynadım.
Kanka.
Bir kere şu Bu şeyi oynamıştım internet kafede arkadaşlar. O da çok keyifliydi.
Adam tabancayla vuruyor ya. Kar 98 ile vuruyor ya.
Tabii ki. Ama vuramadım. Furkan abi, Furkan'ı bir geçeyim de Kar 98 oynayacağım.
Bomba yedim bomba.
K98 8.
Arkan sokaklardan. Tövbe tövbe.
Evlat vur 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 vur.
Bak bak Furkan abi izle.
Güzel güzel.
Furkan abi izle. Bak bak. Kaç karşı combo istiyorsun Furkan abi, ona göre yapacağım.
Karşı 20'li istiyor. Lan bıçak.
Kim bıçak lan?
Hadi bıçak yemedi.
Ha, benim bıçak. 20'li mi?
Yemedi. 40 canım var. Dikkat et. Al onu da.
Vur. Bekle şimdi başlıyorum Furkan. Kaç demiştin?
Başlıyor musun?
20'li.
Aynen 20'li hadi hadi bakalım.
Hop bak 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 şöyle tek tek sıçacaksınız arkadaşlar.
Upa upa
<laughs>
Bak bak bak. Bu bir.
Oha. Havada vurdu lan.
Panel atıyorum.
Yapıyorsun ya.
Abi. Gittim. İyi bıçak yemedim.
Emrecan.
İyi ölmedi en azından.
He.
Bıçak yemedin mi?
Kanka ben bıçak yer miyim ya? Koskoca BLoodRapper'ın hesabı bıçak yer mi?
Of.
Furkan gaza geldim ha.
Harbi gaza geldi ya.
Kaç kilo var?
Şu an 37.
Bırakın beni. Bırakın beni.
37.
Ya bitsin oyun ya.
<laughs>
Kankacım. Furkan cezalıydı ha.
Ama Furkan ilk defa oynuyordu.
Ya oğlum ilk defa oynadım Allah aşkına.
Ya kazansan böyle demeyeceksin.
O kazansam öyle demedim biliyorsun.
<laughs>
Neyse bakarız ona. <laughs>
Arkadaşlar. Ben de ilk defa oynuyorum.
Oha.
Kardeşim profesyonelliği vereceksin onu. Bay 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 izle.
Ben sana demiyorum oğlum.
Oo hadi be. Ama gitti o, canı gitti.
Bıçak mı var? Abi çok egolandım, bir şey olmaz değil mi? Laf atmazlar değil mi arkadaşlar?
<laughs> Yok.
<laughs> Arkadaşlar batmazlar değil mi?
Arkadaşlar seviyorum ben.
Wolfteam hır. Ama iyi tarıyorsun ha. Sprey yapman iyi.
Abi biliyorsun eskiciyiz.
Abi
Ya ben ne yapıyordum?
Ozan, Ozan.
Allah razı olsun.
Ha kardeşim.
Kanka çıkamıyorum ha.
He.
Furkan abi.
Ha.
Furkan'ı şu an bir kill daha alırsam geçiyorum çünkü 6 kill sen almıştın.
Evet. Evet şu an geçti.
Furkan kardeşim.
Geçmiş olsun.
Ama 25 kere ölmüşüm abi, oha ya.
Kim geçti lan beni?
Sakin ol.
Oğlum nasıl geçiyor ya? Arkadaşlar ilk defa oynadım. Vallahi ilk defa oynadım. <laughs> Çekin arkadaşlar, çek fotoğraf çekin, SS alın.
Dur dur dur.
SS al.
SS alın arkadaşlar.
<laughs> SS aldın Emrecan. Arkada bak.
Görüyorsun ani dönüşlerim vardır böyle.
Ani refleksleri de güzel ama Emrecan.
Ani. Bak.
Çok ani.
Furkan beni klana alıyor musun?
Ekranı alıyorum.
Klana klana.
Ha klan ama. Onu düşünelim bakalım.
Vay be, düşünelim he.
Dark Passage'ı alabiliriz.
Ana gözüküyor muydum lan?
Abi ben şeyi istiyorum. Deadly Shooter'ı istiyorum.
Tamam ona da alırız.
Onu al ona. Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi?
Oha.
Oo.
Aaaa, okay.
Emkocan. <laughs>
Arkadaşlar Blue abinin hesabını biliyorsunuz ki.
Ya çardan dolayı.
Ha sen.
Çardan dolayı arkadaşlar ben bana başka çar verdi bana.
Çardan dolayı şimdi. Aynen. Başka çardan dolayı. <laughs> Güçsüz çardan.
Güçlü çar bu.
Kebapçı Celal 7'li combo yapmış.
O değil de videoyu kapat da Wolfteam oynayalım.
<laughs> Kanka yemin ederim oynayacağım.
<laughs> Ben de. Oğlum bir tur da bana ver, ben de oynayayım azıcık. Sıkıldım.
Kanka dur.
Oğlum çok zevkli oldu lan.
Şu an ben de zevk aldım.
<laughs> Onlar izleyerek alıyor.
Bak Furkan abi tek.
Bu map'te oynayacağım ben de bir kere ha.
Abi
Tamam.
Furkan abi niye senin karakterin karı?
adamın
Ben çünkü bayanlara karşı bir zaafım olduğu için.
Karı.
Arkada bizim yok mu?
<laughs> Bilmiyorum artık yani.
Yazıklar olsun.
Emrecan'la dün gece yan yana falan uyudunuz.
Emrecan vurdum zannettim lan.
Bilmiyorum artık.
Ozan'la vurdu.
Oo Furkan abi görmediniz ama efsane vurdum adamı.
Ben gördüm Emrecan kardeşim benim.
Kardeşim efsane değil miydi? Kimsin sen, kim vurdu onu? Ateş. Sen kim bıçakladın zannediyorsun ha? Kim Sen kimsin?
Bıçak çok az canı var o.
Hı?
Attı mı?
Attı.
Ulan ya.
Sen kimsin? Oo!
Oğlum neler yapıyor lan bu?
Kaç kill aldı lan?
54.
54. Yeter ama diyor, görüyor musun?
Ya 14'ünü Furkan abi aldı.
Bıçak attım ya Celal Baba'ya, yeter diyor.
Oğlum ben böyle oynuyorum. <laughs> Ne yapıyor bu?
Oha.
Furkan abicim. Oğlum! Vur yok yok vur.
Vuramadım mı lan?
Oğlum ben bunu yaptım lan.
Oğlum vuramadım mı onu?
Yok oğlum ya.
Ana.
Ya ben de vurdu sandım.
Oha lan.
<laughs> Abi biz oynuyoruz ya, bir şeyler yapıyoruz ya.
Ya ben bilerek oynamadım ha Emrecan şimdi eskiden beri oynuyor.
Tabii canım tabii. 8'li combo 8'li.
Onu ezersem şimdi kötü olur yani.
Bu nasıl bomba la? O neydi abi?
Nereye attın lan?
Oğlum havai fişek değil lan o.
Aa! Sıradaki.
Onlu combo oldu lan.
Abi. <clears throat> Ya abi ya. Ben sana atalım dedim o adamı ya.
Evet.
Şu an senin kaç kombon var? Toplam en fazla bir oyunda aldım.
36'lı falan.
Allah çarpsın de.
Allah.
Yalana bak.
Oğlum yalan mı söyleyeceğim, manyak mısın?
Nasıl ya?
Videosu var mı?
Ben 40 aldım.
70'li falan da var ama.
Sen 40 kombo mu aldın?
Ha. Ha combo mu?
Bak combo diyor.
Combo.
Ya kill diyorsun sandım ya.
Ama şey kurtla 70'li var, insanla da 36'lı falan.
Ya kaybettik bir puanla ya. Allah kahretsin ya.
Oğlum bir puanla kaybettiler lan, bir puanla.
Anam.
Ya ben kaç puanı kaybettim ki acaba?
Buradayım ben, buradayım.
Hiç hatırlamıyorum.
61 kilo.
61 kill.
O o o.
Aynen. Bakalım oyunu Emrecan kazandı.
Trabzon'a selamlar arkadaşlar buradan.
Evet arkadaşlar, Trabzon'a selamlar.
Aynen. Emrecan kazandı oyunu ama iyisin biraz, tebrik ediyorum Emrecan'a.
Ama abi iyi değil miyim ama şimdi? Tebrik. Abi alkışa gerek çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Harbiden acayip eğlenceli bir oyundu. Bakalım. Ama Furkan'ın ilk defa oyun oynamasını da değerlendireceğiz.
Abi ben de ilk defa oynuyordum.
Ona göre bir ceza belki yapabiliriz.
Kanka gel ceza bir tokat olsun da içim geçsin lan.
İçine geçiririm ben seni, manyak mısın?
Yeah.
Oha!
Ona göre düşüneceğiz şimdi.
<laughs>
Oraları kestik arkadaşlar.
Cezayı da umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar.
İçine geçirdim ben seni.
Like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. En az 10.000 like bekliyoruz.
Like atmayı.
Ya ben gözüküyor musun?
10.000 like bekliyoruz. Emkocan ve Furkan Yaman. Burada da Ozan Berkil var.
Abi şimdi ben çıkalım.
Ozan oynayacak mısın sen de Wolfteam?
O videodan sonra of.
Onu ilerleyen...
Ozan gözüküyor.
<laughs> Ozan...
Ana.
<laughs>
Aynen, onu ilerleyen zamanlarda düşünelim arkadaşlar. İsteklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.